Aselsan 2022 FIFA Dünya Kupası öncesinde Katar'ın 50 zırhlı aracını 4 ayda modernize ederek şampiyona öncesi teslim etti. Milli Savunma Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Savunma ve Havacılık Sanayi İmalatçılar Derneği tarafından desteklenen 5. Kara Sistemleri Seminerinde güvenlik güçlerinin kara unsurlarının kullandığı ve kullanmaya başlayacağı sistemler ele alındı. Aselsan Kara ve Silah Sistemleri Program Direktörü Serhan Özsoy etkinlikte yaptığı sunumda şirketin kara sistemleri alanında son dönemde yaptığı çalışmalara ilişkin bilgiler verdi. Katar Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan Renault VAB araçlarının modernizasyonuna ilişkin proje yürüttüklerini belirten Özsoy, bu projenin bizim için zorlayıcı yönlerinden birisi de sözleşmenin imzalanmasıyla kullanıcı eğitimlerinin tamamlanıp müşteriye teslim edilmesi arasındaki süre 4 ay olarak gerçekleşti. 50 aracı modernize ederek teslim ettik dedi. Özsoy, bunu daha önce yürüttükleri zırhlı muharebe aracı, tank modernizasyon projelerinde kazandıkları tecrübeyle mümkün olabildiğini söyledi. Serhan Özsoy, burada müşterinin şart koştuğu bir konuda 50 aracın Dünya Kupası'na yetiştirilmesiydi. Dünya Kupası'ndaki ilk maçın düdüğü çaldığında 50 aracımızı modernize etmiş ve kullanıcılarına vermiş durumdaydık diye konuştu. Modernizasyon kapsamında araçlara SARP uzaktan komutalı silah sistemi, yakın mesafe gözetleme sistemi, sürücü görüş sistemi, Very High Frequency, Ultra High Frequency telsiz ve iç haberleşme sistemi entegre edildi.